Sadece orada şuydu, yani o noktaya geliyor. Siz de dediniz daha itinayla bundan sonra davranıyor. Yani acaba bizim kültürümüzü, tarihimizi tanıtırken çok gerçeklerden, tabii bir kurgudur filmler, diziler ama hep deniyor örneğin bir tarihi dizi bir haremden ibaret gibi.
Şimdi bakın Ömer Bey, bizim kültürümüz tabii haremden ibaret değil ama bizim tarihimiz, kültürümüz demeyeyim ama tarihimiz böyle her şeyle çok mükemmel, efendim işte bugün herkese örnek de değil aslında.
O tartışma oradan giriyor.
Yani ben o diziyle ilgili, sözü edilen diziyle ilgili aslında orada görmek istemediğimiz çok vahim sahneler de var dedim. Zaten dizi bizim Karadenizli'nin İstanbul'a suç işlemiş de hakim karşısına çağırmış, anlat bakalım diye. İşte bindik gemiye, geldik Samsun'a, çok fırtına vardı, bindik gemiye, geldik Samsun'a, bir İstanbul'a gel demiş. İstanbul'a gelsem sen beni asarsın demiş. Çünkü orada suç işlemiş. Evet. Şimdi bizim o tarihi dizilerde o çok ünlü Sadrazam'ın öldürülmesine daha gelmedik. Bırakın onu, o Cihan Padişahı'nın iktidar hırsıyla kendi oğlunu yandaki çadırda boğdurtmasına gelmedik. Yani tarihi çok kurcalamayalım. Tarihin çok övünülecek güzel tarafları olduğu gibi bugünkü idrakimizle bağdaşmayacak olan çok acı tarafları var. Daha önce bir vesileyle söyledim. Tarihten alacaksak bir şey, oturalım, Yunus Emre'yi çocuklarımıza öğretelim, okutalım, anlatalım. Hacı Bayram Veli'yi okutalım, anlatalım. Hacı Bektaş Veli'yi okutalım, anlatalım. Tarihte edebi kimlikler, kişilikler, bu Anadolu erenleri, bunlar çok daha güzel örneklerdir. Biz padişahlar üzerinden ecdadımız falan diye gidersek çok çocuklarımıza da mahcup olabiliriz.